Şöyle düşünün, şimdi biz programdayız. Bir anda bardağa dokunsanız, çarpsanız su içindeki su dökülse.
Ki yapabilirim.
İç sesiniz ne der?
<chuckles> Hay Allah derim, ne kadar sakarım derim mesela.
İşte şimdi.
Kendime sinirlenebilirim, evet. Başkası yapsa sinirlenmem. Çok doğru ya, çok ilginç.
İşte tam da bundan bahsediyorum. Aslında iç sesimiz öz şefkatin belirleyicisi.
Evet.
Eğer böyle hatta kendinize daha kaba eleştiri, aman nasıl yaptın, ne bu aptallık vesaire gibi cümle varsa ya da daha sert konuşan bir cümle varsa, ha iyi, çok güzel, harika, kıymayın.
Hı hı. Ya kıyamıyorum o kadar kendime. <laughs>
İşte bu bizim aslında öz şefkatimizi belirliyor. Kimisi böyle işte ne yaptın derken bazısı aman canım sağ olsun bir daha çekeriz de diyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki iç sesiniz çok önemli. Bu iç sesi de biz aslında bize öz bakım veren anne babamızdan öğreniyoruz ya da kim verdiyse babaannemizden, anneannemizden, onların dış sesini çocukken duya duya içimizden tekrar edip iç sesimiz yapıyoruz.
Ha, evet.
O yüzden de çocuğunuzun kimin büyüttüğü çok önemli.
Hı hı.
Anne babalar bazen çok iyi bir eğitim verdiklerini düşünüp işte kendilerince iyi bir bakıcı bulduklarını düşünüyorlar ama bu bakıcının en önemli olan şey tutumu ve ileride unutmayın o dış ses çocuğunuzun iç sesi olacak. O suyu döktüğünde ona tamam yavrum dur yenisini dolduralım mı diyor, yoksa ne yaptın, daha disiplinli ol vesaire mi diyor.
Kesinlikle öyle. Aman çocuğum diye.
Evet, düzgün davran vesaire mi diyor.
<chuckles> Ha.
O yüzden de bu iç sesimizi çok fark etmemiz lazım.
Hı hı.
Umarım izleyiciler de şimdi bu sorunun cevabını sorar. Yani o suyu döktüklerinde kendilerine nasıl konuşuyorlar?
Evet.
Başkasına genelde daha şefkatliyiz. İşte ben döksem bana aman canın sağ olsun diyebilirken biz kendimize daha katı olabiliyoruz çoğu zaman.
Çok doğru.
Bazı insanlar da tam tersi, kendine dediğiniz gibi narsistlikler, kendine çok şefkatli, başkasına nasıl yaptın falan <laughs> diyor.
Gerçekten öyle. Hı hı.
İşte buna çok dikkat etmemiz lazım.